Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle oksijensiz solunum olan etil alkol fermentasyonu ile hamurun mayalanmasını göstermek istiyorum. Önce kabımızın içerisine bir miktar yağ, zeytinyağı koyduk. Ardından tuz ve şekeri atıyoruz içerisine. Şimdi de zaten fermentasyonu gerçekleştirecek olan mayamız var. Evet, birazcık ılık su, yaklaşık kaç derece bakıyorum, 40 derece gibi, 45 derece gibi suyumuzu koyduk. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Evet. Evet, burada atmış olduğumuz besinle mayalarımız solunum yapacaklar. Evet, şimdi içerisine un koyuyoruz. Yine bir karıştırmaya devam ediyoruz. Tabi burada kıvamını bilmek önemli. Evet, kıvamı gelesiye kadar un ekledik. İyice karıştırdıktan sonra üzerinde kapatacağız. Ve etil alkol fermentasyonu bir daha hatırlayalım. Besin enzimler yardımıyla parçalanıyordu ve etil alkol ve karbondioksit açığa çıkıyordu. Bu karbondioksit de hamurun kabarmasını sağlayacak. Evet. Pizzamızı yapmak için hamurumuzu mayaladık. Mayalıyoruz. Mayalanacak.
Tabii ki yine de bir uzmandan yardım almak lazım. Şimdi oksijensiz solunumun gerçekleşebilmesi için iyi bir şekilde kapatmamız gerekiyor. Daha sonra ben size tekrar videoyu devam ettireceğim. Şimdi kapatıyoruz güzelce. Havasını da kısmen alacak şekilde. Evet, tekrar birazdan görüşmek üzere. Pizza için malzemelerimiz hazır. Bol malzememiz. Evet, gördüğümüz gibi kapağımız kendisini attı. Hamurumuz şu an hazır. Bakalım. Evet, gördüğümüz gibi hamurumuz kabardı. Evet, şu an yeterli kıvamında. Pizza için hamurumuz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tatili güzel değerlendirelim. Bu bizler için büyük bir fırsat. Ders çalışma, konu tekrarı, eksiklerimizi giderme bakımından çok önemli bir fırsat. Evimizde kalalım, dışarı çıkmayalım. Ve ekstra etkinlikler yapabiliriz. Kitap okumayı unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.
Hepinize afiyet olsun.